Herkese merhaba arkadaşlar. Melek Anne'nin Mutfağı kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Deniz ben. Bugün Bim'den aldığımız Lezzethane markalı tepsi böreğini ve aynı zamanda yine Bim'den aldığımız patates kızartmasının tarifini vereceğim sizlere. Bizler çok beğenerek tüketiyoruz. Bunun sadece peynirli olanı da var. Biz ıspanaklı ve peynirli olanını tercih ettik. Öncelikle böreklerimizi eşit parçaya bölerek kesiyoruz. Daha sonra kestiğimiz börekleri yumurta sarısına buluyoruz arkadaşlar. Bu böreklerinizi daha kıtır, daha lezzetli bir hale getirir. Gördüğünüz gibi hepsini eşit derecede sürdüm ve burada yumurtayı artık sürmüyorum. Burada patates kızartmalarımız var arkadaşlar. Burada da böreğimiz fırında pişiyor. Biz bu patatesi çok seviyoruz. Gerçekten kıtır kıtır oluyor. Çok lezzetli. Sizler de deneyebilirsiniz. Kızartma işlemine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz kızarmaya devam ederken pişen böreklerimizi fırından alıyoruz. Gerçekten leziz gözüküyor. Çok da güzel kızardılar. Buraya kadar videoyu izlediyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızın da bildirimini almak için zil butonunu açmayı unutmayın. Biz bugün Bim'den aldığımız böreği ve patatesi kızarttık. Akşam yemeği olarak bunları tükettik. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.